Dünyanın farklı yerlerinden yaşanmış korkutucu olaylar. Hadi başlayalım. Amen Ra'nın laneti, Mısır. Korku hikayelerinin başında Amen Ra'nın laneti yer alıyor. Prenses Amen Ra, milattan önce bin beş yüz yılında yaşamış bir Mısır prensesi. Nil Nehri kıyısında gömülmüş olan prensesin tabutunu bin sekiz yüz seksenlerde dört zengin İngiliz, Luxor'da kazı yaparken buluyorlar ve büyük paralar vererek satın alıyorlar. Akabinde adamlardan biri çöle doğru yürürken görülüyor ve bir daha geri gelmiyor, diğer ikisi de iflas ediyor. Üçüncü ise bir Mısırlı tarafından kazayla vuruluyor. Ama mumya yine de İngiltere'ye ulaşıyor. Londralı zengin bir iş adamı mumyayı satın alıyor ama ailesi kazada yaralanıp evinde yangın çıkınca çareyi mumyayı British Müze'ye bağışlamakta buluyor. Mumya müzeye taşınırken aniden ters dönüp işçilerin üzerine düşüyor. Birinin ayağı kırılıyor, diğer işçi ise sağlıklı olduğu halde iki gün sonra ölüveriyor. Mumya, müzenin Mısır bölümüne yerleştirilince belalar peş peşe geliyor. Gece bekçileri mumyadan çekiç ve ağlama sesleri geldiğini söylüyorlar. Bir bekçi de görev başında ölü bulununca diğer bekçiler korkup işi bırakıyorlar. Temizlikçiler mumyayı temizlemeyi reddediyorlar. Sonunda yetkililer mumyayı bodruma kaldırıyor ve sadece lahiti sergiliyorlar. Sonunda tüm bunlar gazetecilerin kulağına gidiyor. Bir fotoğrafçı mumyanın resmini çekiyor, resmi basınca korkunç bir insan yüzü çıkıyor. Adam yatak odasına gidip kapıyı kapatıyor ve sonra kendisini vuruyor. Kısa süre sonra mumyayı bir koleksiyoncu satın alıyor. Ama onun da başına ölümler ve belalar gelince adam mumyayı tavan arasına kaldırıyor ve sihirli güçler konusunda uzman olan Madame Helena Blavatsky'yi çağırıyor. Kadın evde çok yoğun kötü güçler hissediyor. Adam kadından bu şeytani güçleri kovmasını isteyince kadın, bunu kovmak imkansız, en kısa zamanda ondan kurtul diyor. Fakat on yıl içinde yirmi kişinin ölümüne sebep olan mumyayı hiçbir müze istemiyor. En sonunda Amerikalı bir arkeolog ve satranç ustası William Stead, yüklü miktarda para verip mumyayı satın alıyor ve gemiyle İngiltere'den New York'a götürmek istiyor. Fakat kötü şöhreti yüzünden mumyayı gemiye almazlar diye korktuğundan mumyayı Renault marka yeni bir otomobilin altına saklıyor. Tahmin ettiğiniz gibi bu gemi Titanic. Adam felaket gününden bir gün öncesine kadar kimseye gerçeği söylemiyor ve on dört Nisan bin dokuz yüz on ikide Amenra bin beş yüz yolcuyla birlikte sulara gömülüyor.
Perili Deniz Feneri, Fransa. Fransa'da bulunan, yüz kırk bir yıldır kayalar üzerinde yer alan Tevennec Deniz Feneri, sert rüzgarlar ve kısır dalgalar tarafından her geçen dakika aşındırılıyor. Büyük kısmı yok oluyor. Diğer deniz fenerlerinden farklı olarak bu deniz fenerinin farklı bir geçmişi ve ilginç bir namı var. Fransa'da bulunan Tevennec Deniz Feneri halk arasında perili olarak adlandırılıyor. Buna inanmaları içinse birçok kanıt mevcut. Geçmişten bugüne deniz fenerini bekleyen bekçilerin hepsi vahim bir şekilde burada can verdi. Bekçiler akıllarını kaybetti. Gizemli bir şekilde bıçaklar üzerlerine fırladı. Bunun gibi birçok vaka yaşandı. Bekçiler geceleri hayaletler gördüğünü dile getirdi. Bunlardan bir tanesi olan Belenin Kunzik, bin sekiz yüz yetmiş beş yılında oradan ayrılmak istediğini bildirdi ve ardından aklını yitirdi. Perili olduğuna inanılan Tevennec Deniz Feneri'nde bin dokuz yüz on yılına kadar yirmi dört bekçi görev yaptı. Tevennec Deniz Feneri bin sekiz yüz yetmiş beş ile bin dokuz yüz on yılları arasında her yıl bekçi değiştirdi. bin dokuz yüz on yılında ise fener otomatiğe bağlandı ve o günden sonra kimse yanına yaklaşmaya cesaret edemedi. Mark Povendet ise bir farklılık yaratmak için deniz fenerinde altmış gün geçirmeyi kabul etti. Amacı ise Fransa'da unutulmaya yüz tutmuş onlarca deniz fenerini yeniden canlandırmaktı. Mark Povendet altmış gün macerasına yirmi altı Şubat iki bin on altıda başladı. Bu altmış gün boyunca Mark Povendet basınla sürekli iletişim içinde oldu. Mark bölgeye gitmeden önce her türlü tedbiri alındı. En ufak bir olay anında on beş dakika içinde yardıma gelecek helikopter hazırlandı. Hayaletlere ve perilere inanmadığını belirten Poventet, insanlara inat yedi Mayıs iki bin on altı tarihine kadar deniz fenerinde yaşamını sürdürdü. Çıktığında ise deniz fenerinde anormal bir şeyin olamadığını belirtti. Bunun üzerine tarihte yaşanan anormal olaylar insanların kafasında soru işaretleri oluşturdu. Mark bütün önlemleri alınıp oraya gitmese, basınla bir arada olmasaydı aynı sonuç alınır mıydı? Yoksa daha farklı olaylar yaşanabilir miydi? altmış üç bin kişiye mezar olan hastane, Amerika. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kentucky eyaletinde bin dokuz yüz yirmili yıllarda inşa edilen hastanede içinde ölen altmış üç bin kişi ölüm kokusunu halen havasında taşıyor. bin dokuz yüzlerin başlarında Amerika'da verem vakaları tehlikeli boyutta artınca inşa edilmiştir.
O dönemlerde veremin çaresi olmadığından bu hastalığa yakalanan herkes bir anlamda toplumdan uzaklaştırılmak amacıyla bu hastaneye getiriliyordu. Fakat burada geçen uzun yıllar boyunca vereme çare bulunamadı. Hasta sayısının sürekli artması ve hiçbir çözüm bulunamaması ile birlikte artık hastalar akıllarını yitirmeye, acılar çekmeye başladılar. İşin korkunç tarafı ise hastalar veremden ziyade intihar ederek ölmeye başlamıştı. Bu ölen hastalar, hastanenin en meşhur kısımlarından olan yüz elli metrelik ölüm tüneli olarak bilinen tünelden geçerek ölmeye götürülür. Hastanenin kapatıldığı yıl olan bin dokuz yüz altmış bir senesine kadar toplamda altmış üç bine yakın insan hayatını kaybetmiştir. Hastane kapatıldıktan bir sene sonra ise akıl hastanesi olarak tekrar faaliyete başlar. Aynı sıkıntılar sürer, hastaların intiharları tabii. Sonrasında akıl hastanesi de kapanır. bin dokuz yüz seksen iki senesinde aradan geçen yirmi senede onlarca insan intihar eder. Hem de sadece akli dengelerini tekrar iyileştirmek için gelmişlerken. Tam bir trajedi. Geçen yıllar içinde hastaneyle alakalı onlarca ürpertici iddia atılır. Pek çok insan hala hastanenin koridorlarında ölen insanların ruhlarının gezdiğini söylemeye devam ediyor. Yeni bulguların ortaya çıktığını ve kapalı olan hastanenin duvarlarına ölümün gölgesini yansıttığı söyleniyor. Görülen hayaletlere ya da mistik olaylara inanmamız mümkün değil. Elbette gerçek olan bir şey var. O da hastanede şifa arayan altmış üç bin insanın ölüme terk edildiği, intihara zorlandığı veya akıllarını kaybettirildiği. Yayladaki cin Trabzon. Ben Trabzonluyum. Bilirsiniz bizim Trabzon'un yaylaları meşhurdur. Eskiden biz de yazları yaylaya çıkardık, hayvancılık yapardık. O zamanlar yedi sekiz tane ineğimiz vardı, otlamaya gönderdik. Öğle vakti bunlar otlamadan döndü ama bir tanesi sürüden ayrılmış, dağda kalmıştı. Dedem bana çık yukarı dağlara bak ama fazla yukarı gitme demişti. İneği belki görürüm diye ben elime değneği alıp dağa çıkmaya başladım. Ormanı geçtim, ormanın yukarısında büyük bir ova var. Biz oraya büyük düz deriz. Baktım bizim inek orada değil, ben de bir taşın üzerine oturdum. Bekliyorum hani belki inek oraya gelir diye. Sonra baktım iki tane adam dağdan yukarıya çıkıyor. Ben de peşlerinden gitmeye başladım. Güya yanlarına gidip burada inek gördünüz mü diye soracağım. Adamlar gidiyor, ben de peşlerinden hızlı hızlı yürüyorum fakat bir türlü yetişemiyorum. Sonra koşmaya başladım ama yine de yetişemedim. Sonra adamlar tepeden arkaya açtı. Biraz sonra ben de açtım. Baktım adamlar ta karşı dağın tepesinde yürüyorlar. Şaşırdım bunlar ne zaman geçti oraya diye.
Sonra bunlara yetişemem diye tekrar ovaya döndüm. Ovaya geldim, baktım en az dört yüz beş yüz tane koyun var. Başlarında da dört tane adam. Adamlar hep aynı giyimli, beyaz palto gibi bir şey. Yakaları siyah, kafalarında da koni biçiminde kırmızı şapka gibi bir şey. Ben de onları izliyorum. Orada el arabası gibi bir şey var. O adamlardan birisi ona bindi. Araba dağdan yukarı doğru çıkmaya başladı. Sonra araba dağın tepesinden kendi kendine aşağı indi. Diğer üçü de ona bindi ve sonra tekrar dağa çıktı araba. Sonra ormandan bir inek sesi duyar oldum. Gittim taşların arkasından ormana doğru en fazla üç dört saniye bakmışımdır. Kafamı ovaya çevirdim, ne kuyruğu var ne de başka bir şey. İşte orada çok korktum, kendimi ormana attım. O korkuyla iki dakikada eve indim. O zamanlar cin peri nedir bilmiyorum. Gittim dedeme böyle böyle diye anlattım. Dedem onlar cindir dedi. Öyle insana görünürler ama onlara bir şey yapmazsan sana zarar vermezler dedi. Çünkü dedem de zamanında çok görmüş, o yüzden korkma öyle şeylerden dedi.